Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar neden bir iki ayda video gelmediğini açıklayacağım sizlere. Ee, lafı fazla uzatmak istemiyorum, ben videoya başlayacağım. Anlatacağım daha doğrusu neden video gelmediğini. Arkadaşlar benim bir siyah bilgisayarım vardı, Acer. Ee, bu bilgisayar bozuldu, diski bozuldu. Ondan sonra bilgisayarcıya, tamirciye verdik, diskini değiştirdiler. Bilgisayar geldi. Bilgisayar iki saat veya B altı filan saat filan çalıştı. Ondan sonra bilgisayar kapandı birden. Ondan sonra şarja taktım, çalışmadı. Şarjdan çıkardım, geri tıkladım güç düğmesine, çalışmadı. Ondan sonra bilgisayarı söktüm, baktım. Bilgisayarın içinde arkadaşlar silikon vardı. Ee, silikon patlamış, fışkırmış veya hangisiyle anlarsanız artık. Anakarta yakın, yani anakartın oralarında silikon vardı. İşte ondan sonra geri ilk ver, verdiğimiz tamirciye tekrar götürdüğümüzde adamlar tamam dedi, biz bakacağız dedi. Ondan sonra verdik. Bir hafta sonra arayacağız dedi biz sizi dedi. Sonra bir hafta geçti. Abi dedi parça parça gelecek dedi. Parçalara bakacağız, tek tek deneyeceğiz dedi. Biz de tamam dedik. Ondan sonra biz bilgisayarı arkadaşlar ilk verdiğimizde, yani diski bozuk olduğundan beri verdiğimizde altı veya beş Şubat'tı. Benim doğum günüme yakındı. Ben on beş Şubat'ta doğdum. İşte ondan sonra parça geliyor, bu yandı. Parça geliyor, bu da yandı. Parça geldi, bu da yandı. Hep böyle parça yanıyor. Geliyor yanıyor, geliyor yanıyor. Böyle oyaladılar bizi. Ben böyle düşünüyorum. Ondan sonra ben bir gün dükkana gittim bunların. Dedim ki abi dedim bizim e, siyah bilgisayar var Acer. Babam getirmiş dedim. Ben o zaman hiç onların yanına gitmedim. Adam dedi ki bana, sizin siyah bilgisayar olmuyor. Size bilgisayarı vereceğim. Başının çaresine bakın dedi. Ben de tamam dedim. Öyle diyorsan dedim. Biz de onlara bir de beyaz bilgisayar vermiştik. Casper. Bu bilgisayar yeni gelmişti. Bu bizim değil, annemin çalıştığı bir yerde. Yani patronu vermişti. Oğlunmuş, kullanmıyormuş, kırılmış. Ondan sonra o bilgisayarı da vermiştik. Sonra adam, babam konuştuktan sonra da adamlar şey dedi. Biz siyah bilgisayardaki parçaları Acer'i Casper'a takacağız dedi. Ondan sonra ben dedim ki babama, baba yapmayalım öyle bir şey. Çünkü parça falan aldılar dedim. Ve aldılar zaten. Ee, benim Acer bilgisayarımda i üç vardı. Şimdi bilgisayarda Pentium var arkadaşlar. Ee, ondan sonra başka ne oldu? Ben başka bir bilgisayarcıya götürdüm bilgisayarı, parça alınmış mı diye ve parça alınmıştı.
Ondan sonra beyaz bilgisayar yapılınca bir saat çalıştı. Sonra yine bozuldu. Onu da aynı tamirciye verdim. Sonra bilgisayarı tekrar yaptılar. Şu an düzgün bir şekilde çalışıyor ama yani oyun oynanacak bir şekilde değil. Yani diğer Acer bilgisayarımda LoL'de altmış seksen F P S alıyorsam, yani Pentium olduğu için e, <laughs> yirmi otuz falan alıyorum. E, yirmi otuz bana yetiyor aslında da video çekemem yani. Minecraft'ta on on beş falan. Yani video gelemeyecek artık. E, kendinize çok iyi bakın. E, YouTube kanalına çok nadir video gelir artık. Bunu demek için böyle bir video çektim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.